Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Amine'nin anaokulundayım. Aile etkinlik günü var. Şurada etkinlik yapacağız. Bugün sıra bende. Ben de kokulu taş yapacağım çocuklarla birlikte.
Arkadaşlar bugün etkinlik yapacağız okulda.
Evet, burası Amine'nin sınıfı. Amine çok güzel sınıfın varmış.
Şurada da minderler var.
Evet, burada da minderler varmış. Mutfak, her şey var Amine.
Şöyle yap.
Amine'nin arkadaşları etkinlik bekliyor. Burada biz de çıkardık şeylerimizi.
Melek teyzeye hoş geldin dediniz mi?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. <laughs>
Efendim?
Şey yok.
Tamam, verecek şimdi Nurhan öğretmen size.
Güzel oynuyor. Çok araba.
Ne oldu öyle mi? Şöyle yap bak. Koy orayı da. Sil üstüne.
Buraya koyalım. Yok. Şimdi sileceğim başka. Sen oraya bandırdın, geri oraya koydun. Boyamak için. Bitti. Sesi bitti. Biraz benim ilk batırma. Ben de. Yetti yetti boyadı. Şuraya şey yaptırıyor. Demin şuraya batırdı, oraya koydu. Bitti.
Beğendiniz mi? Beğendiniz mi? Bakayım neler yaptınız, sizi çekeyim. Senin koltuğun var. Senin. Aa, ne kadar güzel.
Benim ayım.
Evet. Gülsere de küçük bebek çıkarmış. Bak gülleri var. Bulut Aras, bunu boya, annene hediye et. Bak güllerini, evet.
Ben de hep kırmızıya boyayacağım.
Bakayım. Çok güzel olmuş. Buzdolabı var, çiçek var. Fiyonk yapmış. Elinize sağlık, çok güzel olmuş. Ay, seninki de çocuk. Kalbi var yanında.
Şuraya bırakabilirim.
Çok güzel.
Evet, herkesin ne kalıp olduğunu, ne taşı olduğunu biliyor değil mi? Hemen buraya bırakalım, eve giderken verelim size. Yoksa elinizde tutarsanız bunlar kırılır, çantaya koyacak da kırılır. Ver tatlım.
<laughs>
Asma, yavaşça koy lütfen.
Rengarenk.
Yavaşça.
Öğretmenim.
Tamam, herkes biliyor kendini ne olduğunu.
Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Amine'nin bugün okulda etkinlik günü vardı. Aile etkinlik günü. Ona katıldık. Amine ile birlikte geri döndük. Çok da eğlenceli geçti. Çocuklarla birlikte kokulu taş yaptık. Aile etkinlik gününde. Eve geldim. Bugün her yeri kaldırdım. Ev temizleyeceğim.
Arkadaşlar merhabalar.
Bugün evi temizleyeceğim. Ortalığı kaldırdım. Ütüm vardı. Bayağı ütü yaptım.
Annesi yok.
Çocukların nevresim takımlarını attım. Onlar yıkandı. Burada da ütülediklerimi buraya kaldırdım. Bilerek asmadım, yerlerine kaldırmadım. Dolapları benim o söz telaşının olduğu dönemlerde dolaplarıyla ilgilenememiştim. Biraz karışmış. Çok fazla karışmaz. En fazla bu kadar karışır benim dolaplar. Çocuklar da çok şükür düzenliler. Öyle dağınık değiller. Onları birazdan dolaplarını silip yerleştireceğim. Size söz kıyafetini göstereyim. Aldığım söz kıyafetini. Siyah olduğu için tam belli olmuyor ama bakayım. Şöyle göstereyim. Şöyle yakasında bir drapesi var. Şöyle ayrı bir parça yapmışlar. 3 katlı. Böyle bir drapesi var. Şöyle yandan takılıyor kemeriyle birlikte. Böyle bir kemeri var. Taşsız hali 350 TL idi. Ama ben taşıyla daha şık olduğunu düşünerek böyle aldım arkadaşlar. Bol pantolonu var. Krep kumaş sanırım. Kalın bir krep kumaş. Tasarım ürün. Yani her yerde bulunabilecek bir ürün değil. Tasarım yapan bir kişiden aldım yani. Festivalde. İçime de sindi yani. Aslında elbise almayı düşünüyordum ama elbiseyi her yerde kullanamam ama bunu her yerde kullanabilirim. Bu kemerini çıkarıp da kullanabilirim. Hani normal kuşağı var, kuşağıyla birlikte. Modeli çok şık. Normalde siyah resimlerde pek belli olmuyor ama. Altına da şöyle bir ayakkabı aldım. Bu da yine festivalden almıştım. Fambelli diye bir marka. Bunu da festivalden almıştım arkadaşlar. Bunu da 150 TL'ye aldım. <laughs> Normalde 220 TL internet sitesinde de. Ama benim çok hoşuma gitti. Takımla da çok uyumlu oldu. Efendim anneciğim.
Bu benim kalemliğimden çıktı.
Tamam, veririz gelince. Altına da böyle bir ayakkabı aldım. Bu da çok içime sindi. 150 TL'ye indi. Yani çok da şık duruyor. Babet. Normalde topuklu ayakkabı da götürdüm. Ama çok oynayınca yoruldum topuklu ayakkabılarla. Bunları giydim altıma. Çok da güzel oldu. Onu da göstermek istedim size. Şimdi ben temizlik yapacağım arkadaşlar. Temizliğini de çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü Rahat hareket etmek için türbanım falan hani önünden açık. Rahat hareket etmek için temizliği öyle yapacağım arkadaşlar. Videoya almayacağım yani. Söz telaşımız bitti. O ara evle çok ilgilenemedim. Evle ve çocuklarla çok fazla ilgilenemedim. Bayağı telaşımız vardı. Şimdi komple evi zaten geçenlerde bir kaldırmıştım sözden sonra. Bugün yine bir kaldırdım. Temizliğimi bitirip daha sonra yemeğe <laughs> geçeceğim. Göstermiyorum seni Yağmur. Son halini de paylaşırım sizlerle arkadaşlar. Görüşürüz. Bütün evin işini bitirdim. Halıları da yerleştirdim. Yerleri yine bugün elimde sildim. Arada sırada böyle elimde siliyorum, mopla değil de. Çocukların kıyafetlerini de güzelce toparladım. Şöyle güzelce katladım. Hem sildim, bir elden geçirmiş oldum. Askı, böyle askı yerinin daha fazla olmasını aslında ben çok seviyorum. Bütün kıyafetleri ütüleyip kaldırmayı. Çocukların yerlerini de düzenledim. Bilgisayarda bir işim vardı. Şimdi onu taktım buraya. Şu bebeklerini de göstereyim size. Bunun bebekleri teyzemiz ördü bize. Meltem teyzemiz. Modellerini kendileri beğendi kızlar. Bu Amine'nin bebeği. Gece yatarken bununla yatıyor. Hatta tokalarını bile yapmış. Çok şık olmuş. Harika örmüş. Ellerine sağlık teyzemizin. Kesesine bereket. Çok güzel olmuş. Sipariş de alıyor bu arada. Sipariş vermek isteyen olursa bize de yazabilir. Dışarıya göre çok çok uyguna veriyor çünkü. Amine'nin bebeği böyle modelini kendi beğendi. Yağmur'unkini de göstereyim size. Bu da Yağmur'un bebeğinin modeli. Bunu da Yağmur kendisi beğendi. Modelini çok güzel örmüş. Ellerine sağlık teyzemizin, harika olmuş. Çok severek şimdi oynuyorlar. Hatta şimdi yataklarında kalıyor. Gece de birlikte uyuyorlar. <laughs> Çok sevdiler çünkü. Bugünkü temizliğimi de bitirdim. Bu sefer böyle bir ayrıntıya girdim. Ama temizlik vlogu olarak çekmedim. Çünkü rahat hareket etmek istedim. Yerleri falan eğilerek kendim sildim. Arkadaşlar bugünkü vlogu burada kapatıyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.